Eti helal midir, haram mıdır diye soruyor. Biz okumuş olduğumuz Hanefi fıkhı olduğu için Hanefi mezhebinden İmam Ebu Hanife rahimehullah martı etinin haram olduğunu söylüyor. Çünkü o ne yapıyor? Balık yiyerek hayatını devam ettiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyuruyor. Bütün etçil hayvanları yemek nedir? Haramdır. Ha, İmam Ebu Hanife'nin fetvası yanlış mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu bir hadisten yola çıktı ve martının yenmesinin haram olduğunu söyledi. İmam Şafii rahimehullah'ın fıkhını okuduğumuz zaman İmam Ebu Hanife'nin anlayışından farklı olarak Peygamber Efendimiz denizin içerisinde bulunan bütün ürünlerin helal olduğunu bize belirttiği için balık da denizin içerisindendir. Zira onun etini yemesi o hayvanı murdar etmez. Biz martı balık yedi diye martıyı yemekten uzak kalamayız. Martı etini yemek helaldir diye ne yapıyor? Açıklama yapıyor. İmam Şafii Rahimullah'ın görüşü yanlış mı? Hayır, yanlış değil. Çünkü ne var? Ortada delil var. Alimlerin bir meseleyi belirtirken muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e müracaat ettikleri, Kur'an'a yönelmeden asla hiçbir konuda fetva vermediklerinde ne yapmaktayız? Her birimiz bilmekteyiz. İmam Malik rahimahullah hakkında her biriniz duymuşsunuzdur. Kendisine sorulan 100 sorudan 96'sına veya 40 sorudan 36 tanesine ne yapıyor? Ben bilmiyorum cevabını veriyor. Bilmiyorum cevabını söylemek ilmin yarısıdır. Eğer bizim bilmediğimiz herhangi bir konu var ise, o konuda bize soruluyorsa Rabbim Azze ve Celle öncelikle bizleri affetsin ve bizlere bu konuda gayret ve azim versin. Bilmiyorum cevabını ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Yani fıkhın içerisinde bu misalleri çoğaltabileceğimiz o kadar çok örnek vardır değerli kardeşlerim. Bununla birlikte üzerimize söylenmiş olan bazı kardeşlerin belirtmiş olduğu bazı uygulamalarım üzerinde açıklama yapmak istiyorum ve bu açıklamalarımı da fıkıh kaynaklarından bizzat size aktaracağım. İbn Mesud radıyallahu anhudan gelmiş olan bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirdiği zaman sağına ve soluna ne yapardı? Selam verirdi ve şöyle derdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatü yok. Ebu Davud'da, Salat'ta, Tirmizi'de, Salat'ta ve Nesai'de geçmekte olan bir rivayet bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor.
Her kim benim terk edilmiş bir sünnetimi ihya ederse Allah Azze ve Celle ona ne yapsın? Rahmet etsin diye. Ve Ebu Davud'da diğer bir rivayette şöyledir. Soluna tabirinden sonra şu ziyade yer alır. Öyle ki yanağının beyazını biz ne yapardık? Görürdük. Nesai şöyle demiştir. Öyle ki şu taraftan yanağının beyazlığını görürdük. Ebu Davud'un Vail İbni Hucur radıyallahu anhu'dan yapmış olduğu başka bir rivayette şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh diyerek sonra da Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek ne yaptı? Selam verdi. Yine Ebu Davud'da başka bir rivayette siz sonra imamınıza da ve kendinize de ne yapın? Selam verin diye buyurmuştur. Ebu Davud'da geçmekte bu rivayette. Hanefiler ve Şafiler arasında ayrı hüküm ortaya çıkmıştır bu konuda. Malikilerde ise ikinci rivayet esas alınmıştır. Yani Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Diğer tarafta ise Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denilmesi. Mezheplerin hadislerden hüküm çıkarma metotları farklı olduğundan dolayı alimler ne yapmışlardır? Bu hadislerden yola çıkarak değişik uygulamaları kendilerini takip eden halka veya talebelerine tavsiye etmişlerdir değerli kardeşler. Hanefi mezhebi bildiğimiz üzere Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah der. Selamın başına es veya el tabirini eklemek de nedir? Gereklidir. Serasi Fetevai Hindiye'de bu bize açıklanır. Yani Hanefilerde ve rahmetullahi ve berekatüh kısmı ne olmaz? Söylenmez. Maliki mezhebine göre ise selam lafzına ve berekatüh sözü ne yapılır? İlave edilir. Bu sözler söylenirken uzatılmaz, seri olarak söylenir. Vehbi Zuhali İslam Fıkhı Ansiklopedisinde 2. ciltinde 84. sayfasında geçmekte olan bir açıklama. 2015'te Suriyeli bu alim ne olmuştur? Vefat etmiştir. İnşallah Allah Azze ve Celle katına şirksiz olarak gitmiştir. Rabbim taksiratlarını affeder. Tefsir ve fıkıh üzerine birçok yazmış olduğu 43 tane eseri bulunduğu da bu alimin bilinmektedir. Ve bütün fıkıhçılar bu alimin yapmış olduğu açıklamalara ne yaparlar? Müracaat ederler. Ve Şafi mezhebine göre de Mehmet Keskin'in Büyük Şafi ilmi halinde geçmekte. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denmesi gerektiği belirtilir. Bununla birlikte bu bizim namazın sonunda Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahiye ve Berekatüh eklediğimiz bazı kardeşlerin arasında konuşulmuş olduğun bilgisi bize ulaştı. İslam dini sorup araştırmayla öğrenilecek bir konudur. Biz her seferinde diyoruz ki bir kardeşimizin yapmış olduğu bir amel var ise o amelin doğrusunu öğrenmek için ya gidin kaynaklara bakın, araştırın güzelce. O amelin nasıl yapılması gerektiğini oradan öğrenin. Karşı tarafı o kimseye sormadan ne yapmayın? Eleştirmeyin. Zira eleştirdiğimiz zaman bu eleştiren kardeşler biz bütün Müslümanları sevmekle birlikte onları daha çok seviyoruz. Kim eleştiriyorsa bilmiyoruz. Bu kardeşler bizim hakkımızda konuştuğundan dolayı gereksiz yere Allah Azze ve Celle ahirette ne yapacak? Bizi karşı karşıya getirecek. Bilgin olmadan niye bu konu üzerine konuştun? Niye araştırmadın? Gidip de sormuş olsaydın bu konunun detaylı alimlerin açıklamasından bilgisine ne olurdun? Sahip olurdun. Sen de o konuyla ister amel et, ister amel etme. Biz hiçbir kardeşe şu konuda muhakkak şöyle şöyle yapman gerekir diye bir söz asla söylemeyiz. Onu söyleme durumu, yetkisi benim üzerimde yok. Bunu parantez içi ne yapalım? Belirtelim. Alimler hangi açıklamaları yaptılar ise biz o alimlerden okumuş olduğumuz o anda aklımıza gelen hangi alimin görüşü varsa ancak onu belirtiriz. Bir de namazın sonunda besmele çekmek durumu. Yani İhlas suresini eklenmesiyle ilgili hadis-i şerifi her biriniz hatırlıyorsunuz. O sahabe hakkında Resulullah ne buyuruyor? Allah ve Resulü onu sevsin. Biz istiyoruz ki Allah Azze ve Celle bizi sevsin. Yani Allah Azze ve Celle'nin sevmesi için bu Müslümanların uygulamaktan uzaklaşmış oldukları, bazı Müslümanların uyguladığı fakat azınlıkta kalan bir sünneti ne yapıyoruz? Zamm-ı surenin arkasına eklemeye çalışıyoruz. Bu Fatiha'nın başına besmele çekilir mi, çekilmez mi? Bu da ne yapıyor? Müslümanları ayrıyeten tedirgin ediyor. Acaba biz besmele sesli olarak mı çekeceğiz, sessiz olarak mı çekeceğiz? Kendi kendimize sormamıza gerek yok. Bunu kitaplara varıp da baktığımız zaman kitaplarda zaten bize fakihler açıklıyorlar. Fakihler belirtiyor. Yani Şafilerde sesli namazlarda Fatiha'da olduğu gibi Fatiha'dan sonra sure okurken de besmele sesli okunur. İmam Şafi Rahimullah ne diyor? Sesli olarak okuyacaksın. Çünkü Besmele'nin kendisinin ayet olup olmadığı Fatiha suresinin başından sonraki surelerde alimler arasında nedir? İhtilaflıdır. İmam Şafi besmele ayettir demiş ve ayeti okurken ne yapacaksın? Sen sesli olarak dile getireceksin, herkes duyacak demiştir.
Diğer alimlerin görüşüne göre ise kimi alimlerde besmele ne değildir? Tek Fatiha'nın başında ayettir. Diğer yerlerde bir de Neml suresinin içerisinde ayettir. Diğer yerlerde ayet değildir diye belirtmişlerdir. Fakat sessiz namazlarda ise sessiz okumasında bir bahis yoktur diye açıklama yapıyor. Ki bu da Muhammed Ali Sabuni'nin Ahkam Tefsiri Şamil yayınlarında, Kurtubi tefsirinde, Ahkam-ı Kur'an'da geçmekte olan bir açıklama. Fakihler Besmele'nin açıktan mı gizliden mi okunacağı üzerine ne yapmışlardır? Farklı görüşlere ayrılmışlardır. Eğer dinin içerisinde yapmamız gerekli olan davranışları alimler uygularken kendi aralarında ayrı görüşler belirtiyor ise biz avam tabaka olarak kendi kendimize şöyle dememiz lazım. Biz 100 parçaya ayrılmamız lazım. Değil mi? Yani alimler kendi arasında ayrılmış. Onlar bilirken ayrıldığına göre bilmeyen ne yapar? O konuda 100 parçaya ayrılır. Ama 100 parçaya ayrılmasını telkin eden de kimdir? Şeytan lanetullahi aleyhidir. Bilmeyen kimse bilene müracaat eder. Bilen alimin söylemiş olduğu açıklamaya tabi olur ve ona göre amel eder. Alimlerden hangisinin görüşünü aldın, o görüşe göre ne yap? Hayatını devam ettir ve bu samimi davranışından dolayı da Allah Azze ve Celle sana ecir ve